Merhabalar, Holistik Nefes Master Eğitmen Yelda Çetiner sizlere kocaman sevgilerini yolluyor. Evet, bugün söz verdiğimiz gibi sevgili arkadaşım Doktor Levent Buda ile yeniden birlikteyiz. Yeniden hoş geldin.
Teşekkür ederim. Ben de yeniden hoş buldum.
Evet, bugün bana uyumlu olarak giyinmişsin. Çok güzel olmuş.
Sen de hep siyah giyiniyorsun ya.
Evet, evet, ben de hep siyah giyiniyorum.
Ben de bir dakika geçtiğinde de siyah giyeyim. Siyahım bol benim de.
Olur, olur, tamam.
Anlaştık.
Geçen programda seni tanıdık, homeopatiye nasıl başladın, deneyimlerini, kitaplarını anlattın. Ama tabii şimdi sevgili izleyenlerimiz homeopatiyi merak ediyorlar. Nedir bu homeopati? Ömrümde bir kere bu deprem zamanı bir yere konuk gitmiştim. Orada bir doktor Serap Hanım'dı galiba, kulakları çınlasın. Onun yanında herhalde varmış ki şey dedi, ben deprem mi oluyor ne oluyor diye böyle tedirgin olunca böyle çıkardı çantasından bir dicik şey koydu peçetenin içine iki tane. Ay eve geliyorum arıyorum yok. Onların herhalde özel kutuları.
Yere düşürmüşsündür sen onu.
Hayır, peki ona nasıl bir çare buluyorsunuz?
Bizde özel tüpler var. Ben öyle veriyorum tüplerin içinde.
Sıvı da var mı?
Sıvılar var ama ben daha çok yani topçukları kullanıyorum yani.
Hapları. Topçuk mu diyorsunuz? Adı nedir onun?
Ben ona globuli.
Ha?
Globuli.
Globuli.
Yani bütün dünyadaki adı globuli ya da ilaçlara remedy diyoruz biz genel olarak ilaçların isimlerini.
Hı hı.
Remedy aslında şifa demek. Oradan geliyor şey. Yani ne bileyim ben, yani bir deli adamım işte, başladık bu hayata. Homeopatiyle gidiyoruz. Homeopati desen aslında bir derya deniz.
Tabii.
Yani çok büyük bilgi var içinde. Yaklaşık 225 yıldır toplanmış, toplanmış, toplanmış. O bilgilerin hepsini okuyup sindirmek gerekiyor. Tabii ki hepsine yetemiyorsun yani.
Hı hı, hı hı.
Hani Yüce Önderimiz Atatürk bile yani okumaya yetişememiş. Biz hiç yetişemiyoruz yani.
Hı hı, hı hı.
Acayip bir derya deniz bilgi var içinde. Ve bu bilgilerin içinde biz ilerlemeye çalışıyoruz.
Hı hı.
O bilgileri okuyorsun. Çünkü o bilgilerin hepsi sağlıklı gönüllülerde yapılan denemelerin sonuçları.
Hı hı. Hı hı.
Yani Hahnemann bu işi öyle bulmuş ki demiş ki bir kitap okuyor. Daha doğrusu bir çeviri yapıyor İskoçya'dan Almanca'ya.
Hı hı.
O yazan bilginin içinde şöyle bir cümle geçiyor. Kına kına ile ilgili biliyorsun. Kinin yani.
Kına kına hani şu kan değerlerini yükselten bir bitkilerden biri.
Bitkilerden biri. Homeopatide kan değerlerini yükseltmek için kullanıyoruz ama konvansiyonel tıpta, yani üniversitede öğrendiğimiz tıpta kına kınadan kinin elde ediliyor.
Hı hı. Hı
Kinin bitkisi biliyorsun sıtma ilacı.
hı.
Sıtmada kullanılan bir ilaç ve ateş düşürücü.
Hahnemann işte okurken o cümlede şöyle diyor. Kına kına bitkisi mide duvarını güçlendirdiği için ateşi düşürür.
Hı hı.
Allah Allah diyor, mide ile ateşin ne alakası var? O sırada kendisi de böyle sağlıklıyken atıyor kinin, ateşi çıkıyor. Sonra vücuttan kinin miktarı azalınca ateş düşüyor.
Hı hı.
Aa diyor. Bir daha alıyor, bir daha aynı şey oluyor. Ha diyor. Demek ki diyor Hipokrat'ın söylediği doğruymuş, ardından da Galen'in. Sağlıklı insanda ateş yükselten ya da semptom çıkaran bir şey aynı semptomu düşük dozda verirsen tedavi ediyor diyor ve bunun üzerine kendisi yaklaşık 120 tane ilacın sağlıklı gönüllülerdeki denemelerini yapıyor.
Hı hı.
Ama günümüze geldiğimizde 4000 tane ilaç var. Onun sonrasında pek çok ünlü homeopat yeni yeni bitkileri ya da yeni mineralleri tabii ki denemelerini yapmış ve ilaç bilgilerini yayınlamış.
Hmm. Yeni yeni. Hı hı.
Senin anlayacağın homeopati aslında hani sağlıklı bedende ilacı verdiğinde gördüğün bulguları içeren bir hastalık gördüğünde o maddeyi daha düşük oranda verme temeline dayanan aslında hani benzerle benzeri çözer mantığıyla çalışan bir iyileştirme yöntemi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Avrupa'da çok yaygın. Yani Almanya'daki kullanım oranı bazı dozlar reçetesiz de satıldığı için eczanelerde kişiler evde benim o ilk kitabımdaki gibi kendileri de kullanabildikleri için bilgileri de çok eski tabii.
Hı hı.
Yani bu halk 225 yıldır homeopati kullanıyor Almanya'da.
Hı hı.
Onun da ya da İngiltere'de ya da Fransa'da. O yüzden çok yaygın bir yöntem. %58 ne demek ya? Yani %58 gerçekten yüksek bir oran.
Ya.
Yani Belçika böyle, Almanya böyle, Hollanda böyle, Fransa, İsviçre.
Hı hı.
Ben biliyorsun İsviçre'de yaşıyorum. Her sene de özel sağlık sigortası yaptırıyoruz. Çünkü İsviçre'de her şey özel.
Hı hı.
Benim homeopat olduğumu ve doktor olduğumu bildikleri için her yıl bize bir mektup geliyor yenilerken sağlık sigortamızı.
Hı hı.
Eğer diyor homeopatiyle tedavi olmaya devam edecekseniz size %10 indirim yapacağız diyor. Yani çünkü sağlık sigortası ödüyor ve bana indirim yapıyor.
Hı hı.
Çünkü daha ucuz. Yani diğer yöntemlere göre daha ucuz. Ucuz oluşu, etkin oluşu, herhangi bir yan etkisi olmaması. Yani benim bu yıl itibariyle 30 yılı devirdim ben meslek hayatımda. Ve 30 yıldır bu kadar yan etkisiz ve hastayı iyileşmeye zorlamadan götüren bir yöntem görmedim. O yüzden de çok keyifli kullanıyorum.
Hı hı. Şimdi hangi hastalıklara iyi gelir demiyorum, hangi hastalıklarda kullanılmaz diyorum.
Hangi hastalıklarda kullanılmaz diye bir şey yok.
Hı, yok.
Yok.
Tamam.
Her şeyde kullanılır.
Hı hı.
İnsan olduğu sürece, şikayeti çıktığı sürece şikayetlerini düzgün değerlendirsen
Hı hı. Hı hı.
kullanabilirsin. Bütünsel bir yöntem. O yüzden hasta geldiğinde ilk görüşmemiz biraz uzun.
Hı hı.
Çünkü hem zihnini hem fizik bedenini hem de ruhunu değerlendiriyoruz çevresiyle birlikte.
Hı hı.
İş böyle olunca ilk görüşme biraz uzun sürüyor. Ama sonraki kontroller tabii hastanın genel altyapısını öğrendiğimiz için biraz daha kısalabiliyor.
Hı hı.
Ve
Genelde kaç seans?
şimdi şöyle bir araştırma yapılmış. Berlin Üniversitesi Charité Kliniğinde, orada bir homeopati kliniği var.
Hı hı. Hı hı.
200 hekim ve 2000 tane hasta katılmış.
Hı hı.
Ve araştırmadan çıkan homeopatinin kalıcı tedavi sağlayabilmesi için ortalama 6 artı eksi 2 ay kadar kullanılması gerekiyor.
Hı hı.
Bu bizim hani şikayetsizliğin ve ilaç ihtiyacının olmadığı 2 ay kadar hastayı görmemiz üstüne demek oluyor.
Hı hı.
Ondan sonra kesiyoruz. O yüzden de 6-8 ay, ama kabaca eski bir bilgi var. Mesela 5 yıllık bir hastalık için 10 ay gerekiyor gibi.
Hı hı.
Yani 5 yıllık bir hastalığa 10 ay oldukça iyi bir süre bence iyileşmek için. Onun haricinde şöyle düşün, bütünsel bir yöntem ya.
Hı hı.
Şimdi bir hasta geliyor bana. Geldiği sırada migreni olabilir kronik hastalık olarak.
Hı hı.
Sağ dirseğinde bir ağrısı olabilir.
Hı hı.
Ayak parmaklarının arasında da mantar olabilir.
Hı hı.
Ama o anda o kişinin bir tane hastalığı var. Eğer bu sensen bu hastalığın adı Yelda.
Hı hı.
Mehmet Efendi ise Mehmet Efendi. O kahveciydi ama neyse. <laughs> Ondan sonra aklıma geldi. Bireye özel olduğu için o anki şikayetlerini değerlendirip o anki hastalığına yönelik tek bir ilaç veriyoruz. Bu temel kurallardan biridir. Ve o tek ilacı tedavi edebilecek en düşük dozda vermeye gayret gösteriyoruz.
Şurayı anlamadım. Şimdi benim gerçekten söylüyorum. Hani omuzumda ufak bir sakatlık var. Yani şu anda. Ve de tiroid değerlerim yüksek çıktı. Yani hipotiroid çıktı. Onun tedavisini yapıyorum normal ilaçlarla. Yani şimdi sana geldiğimde ya bu ikisini ay hmm.
Bir bakıyorum. Aynı anda bakıyorum. O anda bütün. O yüzden de hastanın şikayeti her ne olursa olsun, her ne olursa olsun biz bütünsel değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Ve hasta bana herhangi bir teşhisle geliyor tabii. Benim romatizmam var diyor, benim migrenim var diyor, benim işte endişe bozukluğum var diyor, benim kanserim var diyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben bunların hepsini bir araya alıyorum ve hastalığın o anda çıkardığı zihin bulgularını da değerlendiriyorum. Yani normalde sakin bir insan hastalandığında mızmız olabiliyor.
Öyle.
Veya normalde çok öfkeli olan bir insan birden o öfkesi endişeye dönüşüyor. Çok endişeli, telaşlı ve huzursuz olmaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunları değerlendiriyorum. Çünkü insan için her şey bir travma olabilir.
Otobüse bindiğinde önünde duran hiç tanımadığın iki kişinin sohbetinin içinde kulak misafiri olduğunda duyduğun bir laf seni hasta edecek bir boyuta gelebilir.
Hı hı.
Bilinç altında bir şeyleri uyandırabilir. O yüzden bir de hastalığı başlatan travmayı, bu psikolojik olabilir, fiziksel olabilir. Yürüyorsun, düştün, dizin yarıldı, fiziksel travma.
Hı hı.
Yani fiziksel travmayı, işte ısı değişti, fiziksel travma. Elektrik çarptı, fiziksel travma.
Hı hı.
Bunları da tespit edebiliyorsan bundan sonrası çok kolaylaşıyor işin.
Ne mutlu. <laughs> Evet.
Ne mutlu bize.
Peki bu programımızın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Artık bir sonrakinde ne konuşacağız? Sürpriz. Peki şimdi çocukları çok merak ediyorum. Çocuklar da aynı ilaçlarla mı tedavi oluyor?
Tabii yani bulgu aynı. Sadece onlar da hastalığın düzeyine göre seçtiğimiz doz fark edebiliyor. Daha düşük dozlarla gidebiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu arada çocukların metabolizması, yani çocuklar büyüme aşamasında oldukları için metabolizmaları bize göre hızlı.
Hı hı.
Bu bir. İkinci, bize göre temizler. Ben mesela kurşunu benzinle büyüdüm. Sen kurşunu benzinle büyüdün.
Evet.
Kurşunu benzin şurada Türkiye'ye geliyor 15-20 sene belki. Yani bunun öncesinde biz hep kurşunlu benzin egzozunu soluduk.
Evet, boyalar da kurşunluydu galiba.
Boyalar kurşunluydu, işte ne bileyim asbest kullanılıyordu. Şu bu bilmem ne bir dolu şey vardı.
Asbest kullanıyordu, evet. Diş macunlarımız floritliydi.
Ya da falan gibi gibi gibi. Günümüze geldiğimizde başka zehirler çıktı ortalığa, başka kimyasallar çıktı.
Hı.
Gibi gibi. Bu çevreden aldığımız toksinler çocuklarda az tabii bize göre.
Hı hı.
O yüzden çocuklarda tedavi hem daha kısa sürüyor hem de verdiğin dozun sonucunu görmek daha efektif oluyor.
Hı hı.
Bir de bunlar bize göre daha temizler.
Hı hı.
Yani dediğim zihinsel olarak ne düşünüyorsa söylüyor.
Hı hı.
İçinden sana tekme atmak geliyorsa gelip atıyor. Ama erişkinlerde bir blokaj var. Bunları engelliyoruz. Bu anlamda değerlendirme biraz daha kolay çocuklarda.
Hı hı. Hı hı.
Ama konuşmuyorsa biraz daha zor falan gibi böyle artık aileyle birlikte alıyoruz çocukları zaten.
Hı hı.
Hani aileden de feedback alıyoruz.
Hı hı.
Geri bildirimleri böyle böyle bir araya getirip
Hiç ekip yapmayı düşündün mü? Birden aklıma geldi.
düşünüyorum.
Çünkü yurt dışında da örnekleri var.
Düşünüyorum.
Gene benim bütüncül tıp uzmanı hekim arkadaşlarım var İstanbul'da birkaç tane. Onların da ekipleri var görüyorum. İşte hakikaten hani
Türkiye'de olsaydım şimdiye kadar ekibim olmuştu ama yaklaşık 10 yıldır yurt dışındayım.
yapardı. Hı hı.
Yani olacak. Yani ben elbette ülkeme döneceğim.
Hı hı.
Çok seviyorum çünkü hani evet hani eşimin yüzünden Cenevre'deyiz biliyorsun.
Hı hı.
Eşimin işi orada. Eş durumundan da ben de oraya gittim. Tayin değil eş durumu, tayin değil eş durumundan değil.
Evet, kendisine de buradan sevgilerimizi <laughs> yolluyoruz.
Evet, ondan sonra şimdi o orada çalışıyor. Ben de işte gidip geliyorum falan filan.
Hı hı.
Oğlanın peşinde koşuyoruz falan biraz. 19 yaşında artık.
Maşallah.
O artık kendini biraz özgürleştirdi şey.
Hı hı.
Biraz daha rahatladı. Ama hani evet çok güzel bir yer İsviçre. Doğa güzel, yediğin güzel, içtiğin güzel, bilmem koşullar güzel.
Hı hı. Koşullar güzel.
Ama ben Alsancak'ta bir çıkıyorum. 20 kişiye selam veriyorum yürürken.
Hı hı.
Eşim dostum burada, anam burada.
O da bir konfor.
O ayrı bir sosyallik ve bu ülkeyi seviyorum. Yani buradan gittik, evet yurt dışında eğitim aldık bilmem ne ama hani ömrümün bir kısmı yurt dışında gitti ama bunları bu ülkeye geri vermek benim görevlerimden birisi.
Hı hı. Hı hı.
Bursumun da karşılığı. O yüzden bir de emeklilik hayalimiz de bizim burada.
Hı hı.
Yani işte küçük bir evimiz var. O evin bahçesinde eşimizle dostumuzla kitaplarımızı konuşalım okuduğumuz. Birlikte yiyelim, bir günü güzel geçirelim gibi emeklilik hayallerimiz var.
Tabii tabii tabii.
Bunları gerçekleştirmek üzere elbette geleceğiz Türkiye'ye ki ben ikimiz de hiç kopmadık. Çok sık gidip geliyoruz biliyorsun.
Hı hı. Evet. Çocuk zaten burada okuyor.
Evet artık o burada okuyor.
Hı hı.
Cenevre'deki okulu bıraktı geldi burada devam etti bitirdi liseyi.
Hı hı.
Üniversite İstanbul. Onun peşinde de biraz gidip geliyoruz. Bir de basket oynuyor biliyorsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim yine bu güzel program için. Böyle çok keyifli. Sanki böyle 15-20 dakikaymış gibi değil de daha daha uzunmuş gibi. Ama sevgili izleyenlerimizin çok hoşuna gideceğine bu sohbetin inanıyorum.
Evet.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere inşallah.
Tekrar görüşmek üzere. Tabii ki bir sonraki programımızda. Evet. İzmir'e Dair TV'den kocaman kocaman sevgiler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.